Türkiye Müzik Dersleri kanalına hoş geldiniz.
8. Sınıf Müzik Dersi 2. Bölüm.
Bölüm Değerlendirme. Aşağıdakilerden hangisi senkopun özelliklerinden biri değildir? A şıkkı. Zayıf, kuvvetli, zayıf zaman sıralaması ile oluşur. B şıkkı. Kuvvetli zaman vurgulu okunur ve çalınır. C şıkkı. Kuvvetli, zayıf, kuvvetli zaman sıralaması ile oluşur. D şıkkı. Bağlı ve bağsız yazılabilir. Doğru cevap C şıkkı. Kuvvetli, zayıf, kuvvetli zaman sıralaması ile oluşur. Aşağıdaki ritim kalıplarından hangisinde senkop örneği verilmiştir? Doğru cevap D şıkkı. Aşağıdaki hız terimlerinden hangisi ninni için kullanılır? A şıkkı. Yavaş, adagio. B şıkkı. Çok çabuk, presto. C şıkkı. Orta, moderato. D şıkkı. Çabuk, allegro. Doğru cevap A şıkkı. Yavaş, adagio. Aşağıdakilerden hangisi marşların özelliklerinden değildir? A şıkkı. Genellikle 2 dörtlük ve 4 dörtlük ölçü ile yazılır. B şıkkı. Ağır tempoda yazılmış marşlar yoktur. C şıkkı. Marşlar coşkulu ve dinamik söylenir. D şıkkı. Daha çok askeri müzik toplulukları için bestelenir. Doğru cevap B şıkkı. Ağır tempoda yazılmış marşlar yoktur. Sakarya Marşı'nı seslendirirken hız belirtecini hangi hıza ayarlarız? A şıkkı. Moderato 108, 120. B şıkkı. Andante 76, 108. C şıkkı. Allegro 120, 168. B şıkkı. Presto 168, 200. Doğru cevap C şıkkı. Allegro 120, 168. Aşağıda boş bırakılan yerleri doldurunuz. Genellikle 2 dörtlük ve 4 dörtlük ölçüler, usuller ile yazılan müziklerdir. Mekanik ve dijital olmak üzere iki tip vardır. Zayıf zamanla başlayıp kuvvetli zamanla devam eden ve tekrar zayıf zamanla biten ritim aksamasına denir.
Marşlar, genellikle 2 dörtlük ve 4 dörtlük ölçüler, usuller ile yazılan müziklerdir. Mekanik ve dijital olmak üzere iki tip hız belirteci, metronom vardır. Zayıf zamanla başlayıp kuvvetli zamanla devam eden ve tekrar zayıf zamanla biten ritim aksamasına senkop denir.
Bu bölümü tamamladınız. Bir sonraki bölüme geçebilirsiniz.